Aklım almıyor anne. Vallahi aklım almıyor. Yani babam nasıl böyle bir şey yapar anlamıyorum. Ay sen hala orada mısın çocuğum? Sen hala orada mısın? Adam bizi bırakıp gitti işte. Aç kurtların önüne atıp gitti. Sen onu artık unut. Unut bırak ama bırak gitsin bırak. Ya anne yapma Allah aşkına. Belki başka bir şey vardır için içinde. Belki tehdit falan etmişlerdir. E, Zeynep doğru söylüyor işte anne. Yani bir sıkıntısı olmasa adam bizi niye terk etsin? Biz her şeyimizi kaybettik şu anda. Her şeyimizi. Şu oturduğumuz koltuk bile bizim değil. Sen anlamıyor musun? <laughs> ne yapacağız şimdi? Ha, ne yapacağız şimdi? E tabii ben senin bir fikrin vardır sanıyordum ama... E, ...doğru Ozan Bey'in sadece tek bir şey aklı çalışır. O da hovardalık. Anne Allah aşkına ya. Bunu mu tartışacağız şimdi? Oh. Tamam anneciğim. Tamam. Tamam anneciğim. Tamam. Tamam. Bak ben şimdi bir şirkete giderim. Tamam Bir bakarım ne oluyor, ne bitiyor diye. Neyi kurtarabiliyoruz, neyi kurtaramıyoruz diye bir bakarım tamam mı? Ya ne bileyim belki arayabileceğimiz bir arkadaşımız, dostumuz, bir kredimiz falan vardır herhalde ya. Tamam ben çözerim ya. Sen sakin ol. Halledeceğim ben tamam. Tamam sen merak etme. Rahat ol anneciğim. Üzülme sen. Zeynep'ciğim tamam. Tamam üzülme sen. Tamam. Halledeceğim ya. Rahat olun. Mahir amca ya. Sen de mi uydun sen de benim oğlum sayılırsın? Başın sıkışınca gel diye. Geldim işte. Aynı şey mi Ozan? Ya Süleyman abi, siz babamın en yakın arkadaşlarısınız. Ozancığım tamam da dostluk başka bir şey, iş daha başka bir şey. Değil mi? Hem ne yapabiliriz? Bizim etimiz budumuz bu enkazı kaldırmaya yetmez oğlum. Cümleten altında kalırız. İşleri kurtarmak sana kaldıysa var ya, ...yandı gülüm keten helva. güzelmiş ha. İyi, öyle olsun. Buraya kadarmış yani dostumuz. Afiyet olsun. Tamam. Peki. Anladım, ha. tamam. Üzgünüm Ozan Bey, Şenol Bey bir toplantı için çıkmış. Sen beni mi yiyorsun yani? İçeride olduğunu biliyorum. Şenol abi! Ozan Bey. Kal orada. Şenol! Ne bağırıyorsun? Ha? Ne oluyor? Ay iyi valla. Zamanda yatlarda tatiller, otellerde kızlar. Şimdi ben yokumlar değil mi? Bana bak terbiyeni takın. Diyetini öde lan bari. Babam sayesinde buralara geldin sen. Çek lan! Elbet bir gün görüşeceğiz seninle Şamil Bey. Görüşeceğiz. Işte. <laughs> Al bakalım patronun oğlu. Bırak Mehmet Allah aşkına ya. Patron mu kaldı ki oğlu Küçükken buralarda ne koşardık ya. Rahmetli babam hatırlıyor musun? Küçük bir araba yapmıştı bizi. Sen iterdin, ben de şoför olurdum. <laughs> Fabrikanın altını üstüne getirdik. Ya. Baban rahmetli oldu. Yerine sen geçtin. Ondan iyi yaptın işini. Benim babamsa... ...kaçtı gitti şimdi yerine ben geçtim. Oğlum hiçbir şey yapamıyorum ya. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Allah'tan ümit kesilmez bir oğlum. Bir çaresi bulunur elbet. Ya bulunmazsa da canın sağlığı yansma suratın? abi ya? Ya okuldan da ayrılmak zorunda kalırsam? Arkadaşlarımdan, evimizden. Halledeceğim ben. Bir yolunu bulacağım. Bak, sana izci sözü. İzciler sözlerini mutlaka tutarlar. Abi ya sen hiç izci olmadın ki. <laughs> ya şöyle kızım ya. Bak bu yaşadıklarımızı birkaç ay sonra birbirimize anlatıp güleceğiz işte böyle. Babamla dönecek mi peki? Dönecek tabii ki ya bak alacağım onu karşıma. Diyeceğim ki ona, Orhan Bey diyeceğim, hayırdır diyeceğim ya. Böyle en ufak sıkıntıda bir çekip gitmek var mıydı diyeceğim. Sen hayırdır diyeceğim ya. Hep o mu kızacak bana? Evet ya, biraz da sen kız. Hem ne öyle kaçıp gitmek? Aynen öyle kızım. Ben kaçırır mıyım bu fırsatı? Bak sadece ben de değil, sen de söyleyeceksin tamam mı? Atış serbest. Biz yine fazla bakmayalım da. Yani mecbur kalmasa gitmezdi zaten. Gitmezdi.